Değerli kardeşim, selamünaleyküm.
Aleykümselam Selman abim.
Sohbetimize başlamadan önce izleyicilerimize kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Ferdi ASİ, Iğdır'ın Alikamerli köyündenim. Belçika'ya yaklaşık bir 15 yıl oldu geleli. Transport işi yapıyoruz. Evliyim, iki çocuğum var, iki kızım var. Avrupa'da, gurbette yaşam mücadelesi veriyoruz.
Maşallah, Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Şimdi bugün Brüksel Ehl-i Beyt Camisi'nin düzenlenmiş olduğu bir programdayız ve salonda kürsü konuşmaları var.
Evet.
Biz de 14 TV olarak röportajlar yapmaya çalışıyoruz Iğdırlı kardeşlerimize, Ehl-i Beyt dostu kardeşlerimize.
Allah razı olsun.
Bilindiği gibi 3 ayların içerisindeyiz. Bizler Ehl-i Beyt'in taraftarlarıyız. Ehl-i Beyt'i seven insanlarız.
Evet. Evet.
İmam-ı Zaman'ı bekleyen insanlarız. Bu manada size Ehl-i Beyt kimdir? Ya da Ehl-i Beyt deyince neler söylemek istersin bizi izleyen kardeşlerimize?
Ehl-i Beyt deyince, Ehl-i Beyt öncelikle bizim kırmızı çizgimizdir. Ehl-i Beyt deyince aklımıza Kerbela, Kerbela'da olan zulüm, biz Müslümanlara, Şialara yapılmış haksızlıklar, onlarca insanın ağamız İmam Hüseyin Aleyhisselam ve Ehl-i Beyt'inin yalnız kalışı, mazlumiyet aklımıza geliyor. Ehl-i Beyt bizim her zaman kırmızı çizgimiz olmuştur.
Vazgeçilmemiz yani.
Evet, Rabbim bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt'ten ayırmasın inşallah.
Onsuz İslamiyet olmaz. Tamam. Peki Ferdi kardeşim, bizde Ehl-i Beyt inancına göre Mehdiyet inancı var. İmam-ı Zaman deyince neler söylemek istersin?
İmam-ı Zaman deyince adalet olmayan bu dünyada, çivisi çıkmış bu dünyada, yolunu dört gözle beklediğimiz kurtarıcımız.
Maşallah, ne güzel özetledin.
Allah razı olsun.
Çocuklarınız var elbette.
Evet var, evet.
Kaç tane?
İki tane kız çocuğum var.
Neler yapıyorsun? Özellikle şu mübarek aylar hürmetine camimize, Brüksel Ehl-i Beyt Camisi'nde programlar, dersler oldu mu getiriyor musunuz?
Evet, şu anda işte kızım da zaten programdaydı.
Öyle mi?
Evet, evet. Kur'an kursuna gidiyor. Elimizden geldiği kadarıyla olan programlarımıza katılmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızın Ehl-i Beyt ve Kur'an sevgisiyle onun gölgesi altında büyümesi için elimizden gelen neyse yapıyoruz.
Eyvallah. Şimdi siz camiye uzaksınız.
Böyle.
Tanıdığım biri olarak bildiğim için.
Evet. Evet.
Anne baba olarak evde bulunduğunuz sürece neler yapıyorsunuz çocuklarınıza bu manada?
Anne baba olarak süreçte genellikle çocuktur tabii, okul okuyor. Okulunda yardımcı oluyoruz. Dersleridir. Topluma yararlı, topluma ve milletimize faydası olabilecek Bir evlat yetiştirmeye çalışıyoruz. Her zaman kendim açımdan ben toplum, millet sevgisi benim vazgeçilmezimdir.
Ferdi kardeşim, röportajın başında transport işiyle uğraştığınızı söylediniz.
Evet, transport işi.
Çocuklara vakit ayırabiliyor musunuz? İşiniz ağır mı? Şoförlük mü yapıyorsunuz?
Şoförlük yapıyoruz. Kendi şirketim var. Kendi işimin hem patronuyum hem işçisiyim. Çalışıyorum. Tabii çocuklarıma zaman hani şu anda kısıtlı bir zamanımız var. Ancak hafta sonları çocuklarımıza zaman ayırabiliyoruz. Çünkü tabii onların daha güzel, daha iyi bir, daha bir huzurlu bir yaşam sürmeleri için bizim çalışmamız lazım.
Tabii ki.
Evet, yani o yüzden genellikle hep hafta sonları çocuklarımızla bir olmaya çalışıyoruz. Haftaya Evet, evet.
İşte daha çok olmaya çalışın. Bir de şunu soracağım. Madem şirket sahibiz, transport işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet, evet.
Yaşadığınız sıkıntılar nedir? Böyle sürekli gidip gelen şoförler var Türkiye'den.
Evet. Öncelikle kendi işimiz var. Şimdi biz burada işte transport işi gereği bizim şoförlerimiz var, şoför arkadaşlarımız var. Ama bunların çoğunluğu içinde Belçikalı olanı da var, Müslüman olanı da var, Hristiyan olanı da var. Şimdi önceliğimiz şu anda 10.
Kaç şoförünüz var?
10.
Kaçı Türk bunların?
Kaçı Türk? İkisi, üçü Türk.
Geri kalan yabancı.
Geri kalan yabancı.
Peki yaşadığınız sıkıntıları bize anlatın.
Yaşadığımız sıkıntılar şöyle bir durum. Bizler genelde Türkiye'den işte Belçika hükümetinin onayıyla beraber şoför alımları yapmaya başladık. Yalnız şu sıkıntıları görüyorum. Bende yok o sıkıntı da. Ben çevremden göründüğümü hani rahatsız oluyorum. Hani ne konuda rahatsız oluyorum? Bizler burada bu işi yapıyoruz ve bu işi yapanlar da iyi bilirler. Şoförün iyi olduğu sürece kazanırsın. Şoförün, personelin güçlüyse, personelin sağlamsa senin kazanman daha çok olur, daha çabuk ilerlersin. Ve bizler ne yapıyoruz? Bizler gidip Türkiye'den şoför arkadaşlar getiriyoruz. Eşimiz oluyor, dostumuz, arkadaşımız, tanıdığımız, tanımadığımız ve bunlar buraya geldikten sonra verilen sözler o an orada kalıyor. Arkadaşlarımız, eşimiz hüsrana uğruyorlar, haksızlığa uğruyorlar.
Hüsrana mı uğruyorlar?
Misal efendime söyleyeyim şurada hani ben şu an Belçikalı'yla kendi memleketimden getirdiğim adamı bana göre ikisini bir kefeye koyar mısın? Hayır, koymam. İş konusunda adaletli olmaya çalışırım. O da kendi işini yapar. O da, ikisi de aynı maaşı alır. Benim gözümde budur. Hani ben ona ne hak tanıyorsam onun da hakkı öyledir. Ama maalesef çevremden gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Hani arkadaşlarımızdan, çevremizden duyuyoruz. Verilen sözleri tutmuyorlar. Arkadaşlarımız yeri geliyor 10 saat değil 12 saat, 14 saat çalışıyorlar. Ve bunlar hak ettiği maaşı almıyorlar. Neden? Ben seni işte biz seni getirdik. Burada iş imkanı verdik. Ama şunu evet minnet koyuyorlar.
Minnet koyuyorlar değil mi? Bana minnettar olman lazım diyorlar.
Aynen, aynen sırtlarına bir kambur yüklüyorlar ve bu kamburu taşıyacaksın diyorlar. Ha, taşımadığın zaman da yani herkes hakkını savunmaya özgürdür.
Hakkını savunan olursa da sesini kestirmeye çalışıyorlar. Yani bu benim çok ağrıma gidiyor, çok zoruma gidiyor. Şu an ben bu işi yapıyorum evet ama benim bir köylüm, bir hemşerim, bir arkadaşıma geçtiğim nazım benim Belçikalı bir şoförüme geçmez. Senin araban bozulduğu zaman, hani şuradan transportçu arkadaşlara sesleniyorum. Senin araban bozulduğu zaman Belçikalı cumartesi pazar evinden çıkarıp da o arabayı garaja tamire gönderemezsin. Ama senin Türkiye'den getirdiğin şoförün sana yapar. Neden? Çünkü arkadaşımdır, dostumdur der.
Güzel konuya değindiniz.
Evet.
Bunu yaparken o getirdiğin adamı istismar etmemen lazım.
Evet işte istismar etmeyeceksin. Ha ne olacak? Şimdi şöyle bir durum var. O arkadaşım bana yardım ediyor. Yanındadır. Belçika veya başka bir ırktan, başka bir milletten bir şoförün sana yaptığının kat be katını yapıyor. Ama sen ona karşılığında ne yapıyorsun? Onu daha çok hani maddi manevi destek vermen gerekirken ona diğerinden daha az mazur ediyorsun. Neden? Seni biz getirdik. Hani bu benim çok ağrıma gidiyor. Hani benim buradan hani diğer arkadaşlara da, bu işi yapan arkadaşlara da, büyüklerim var, küçüklerim var, yapan yapmayan herkes, isim şahıs önemli değil. Ben genel olarak konuşuyorum. Lütfen bir Iğdırlı olarak, bir hemşeri olarak bizim Türkiye'de, çünkü Türkiye'deki adam buraya geldiği zaman aynı bizim gibi bin bir, evet, sudan çıkmış balığa dönüyor ve bin bir umutlarla geliyor.
Sudan çıkmış balığa
Ama sen o adamı getirip burada onun dil sorununu kendi aleyhine çevirirsen, onun burada durumundan istismarlık yaparsan, evet yararlanırsan, senin bence gözümde insanlığında iyi değildir, vatanseverliğinde, hemşerinde.
eksilerinden yararlan.
Ben her zaman demişimdir, lütfen bu konuyu herkes dikkatlice hani izlesin, bilsin, lütfen haksızlık yapmayalım. Türkiye'den getirdiğimiz şoför arkadaşlarımızı burada fazlasını da vermeyelim. Hak eden hak ettiğini alsın.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden inşallah.
Lafı gediğine koydunuz.
Evet, evet.
<laughs> Tabiri caizse.
Yani ben sağ olun sizden de, yani duygularımıza tercüman olduğunuz için, bizim sesimizi duyurduğunuz için size çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Ya bu beni çok rahatsız ediyordu. Gerçekten çok rahatsız ediyordu. Neden rahatsız ediyordu? Görüyordum hani neden? Hani ya benim hemşerim durduğu yerde, benim hemşerim ya, benim hemşerim, benim köylüm, benim akrabam neden gelip de burada, neden ben onu mağdur edeyim? Diğer Belçikalı veya başka biri veya o biri, onlara hakkını verip de bunun hakkından ben niye yiyeyim? Bu tarafın bir de diğer tarafı var. Bir de bunun ahireti var.
Evet.
Bir de bunun hesabı var. Bir de bunun kitabı var.
Vebal, vebal.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben size çok teşekkür ederim sonra.
Çok güzel açıklamalar yaptınız.
Allah razı olsun siz de.
Vaktinizi ayırdınız.
Teşekkür ederim size.
Bize tercüman oldunuz.
Siz bizim duygularımızı dile getirdiniz. Tercüman oldunuz, sesimizi duyurdunuz. Size de çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Rabbim sizleri Ehl-i Beyt yolundan ayırmasın.
Amin, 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 amin.
Evlatlarına hayırlı ömürler nasip etsin.
Allah razı olsun cümlemize inşallah.
Babanıza çok selamlar.
Sağ olun. Aleykümselam.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.